Cehennemden bahsedeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cehennem ehillerini gördüklerini, Miraç'taki cehennemi gördüklerini anlattığına devam edelim inşallah. Bab-ı En'am denildi. Arkasında neler bulunduğunu görmek için o kapının açılmasını istedim. Cebrail şöyle dedi: bunun ardında cehennem vardır. Ne eyleyeceksin dedi görüp de. Ben de dedim ki muhakkak görmem lazım, görmem gerekir. Böyle deyince şu ilahi ferman sadir oldu. Ey Habibim, parmağınla işaret et, kapı açılır. Bunun üzerine işaret ettim. Kapı açıldı, nazar eyledim. Gördüm ki demirden büyük bir minber vardı. O minberin 600.000 ayağı vardı. Onun üzerinde çok heybetli ateşten yaratılmış bir melek oturuyordu. Ateşten ipler büküyor, ateşten zincirler ve bukağlar yapıyordu. Gayet şiddetli ve korkunç yüzlüydü. Pençesi kuvvetli ve öfkesi belliydi. Başını önüne eğmiş şu tesbihi okuyordu. Subhanellezî lâ yecurru ve huvel malikül cebbar. Subhanel muntakimu min adaihi. Subhanel muti limen yeşâ'u. Sübhane men leyse kemislihi şey'ün. Ne demek? Güçlü sultan olduğu halde zulmetmeyen o yüce zat noksan sıfatlardan münezzehtir. Dilediğine bol ihsanda bulunan yüce zat noksan sıfatlardan münezzehtir. Kendisine bir benzer olmayan yüce zat noksan sıfatlardan münezzehtir. Ağzından dağlar gibi ateşler çıkıyordu. Burnundan alevler fışkırıyordu. Bu melek çok hışımlı ve çok öfkeliydi. İki gözü ateş saçıyordu. Onun her bir gözü dünyanın tamamı kadar büyüktü. O meleği bu heybette görünce bana bir korku geldi. Allahü Teala'nın lütfu, keremi, inayeti olmasaydı helak olurdum onu görünce korkumdan. Cebrail'e sordum, ya Cebrail, bu kimdir bu melek?
Bu melek çok hışımlıdır dedim ve çok öfkelidir. İki gözü ateş saçıyordu. Onun her bir gözü dünyanın tamamı kadardı. Bu kimdir ya Cebrail diye sorunca onu görünce vücuduma titreme düştü dedim. Siz korkmayın çünkü sizin için korku yoktur dedi Cebrail aleyhisselam. Bu cehennemin hazini, yani kapıcısı, bekçisiydi. Yani cehennemden sorumlu olan Malik'tir. Meleğin ismi cehennem sorumlusu olan Malik'tir. Allahü Teala onun gazabından yaratmıştır. Yaratıldığından bu yana hiç gülmemiştir. Her an gazabı artmaktadır. Her geçen gün onun gazabı artmaktadır. Onun yanına varın ve selam verin ya Resulullah dedi Cebrail bana. Bunun üzerine gidip selam verdim. O kadar meşguldü ki başını bile kaldırmadı. Cebrail öne geçip şöyle dedi. Ben ona selam verdim. O işlerle o kadar meşguldü ki başını bile kaldırıp bana bakmadı. Cebrail aleyhisselam ona önüne geçip şöyle dedi. Ey Malik! Sana selam veren Allah'ın Resulü Muhammed'dir. Cebrail beni ona böyle anlattı, böyle tanıttı. Namımı işitince kıyam edip, yani ayağa kalkıp bana edeple tazim için türlü saygı gösterdi, güzel diller döktü ve bana ikramlar eyledi. Sonra şöyle dedi: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana müjdeler olsun ya Muhammed. Yüce Hak sana çokça rahmetle ihsan eyledi. Sana çokça kerametler ihsan eyledi. Senden hoşnut oldu. Senin vücuduna cehennem ateşini haram kıldı ya Resulallah dedi Malik bana. Senin hürmet ve bereketinle sana tabi olanlara dahi cehennem ateşini haram kıldı Yüce Allah, Yüce Hak. Yüce Allah bana emreyledi. Senin ümmetin asilerine merhamet eyleyeyim. Sana iman getirmeyenlerden intikam alayım. Bundan sonra Cebrail'e dedim ki, buna söyle, Malik'e söyle, bana cehennemi göstersin ya Cebrail. Cebrail ona benim talebimi, isteğimi bildirdiği zaman cehennemden iğne deliği kadar bir yer açtı. Oradan iplik inceliğinde siyah bir duman çıktı. O duman bir saat çıksaydı bütün yeri ve semaları o dumanın karanlığı sarardı.
Güneşin, ayın ve diğer aydınlık veren şeylerin ziyası ve nuru görünmez olurdu, mahvolurdu.